Çok üzücü ve bunun nedenlerini birazcık araştırmakta yarar var diye düşünüyoruz. Klinik psikolog Hale Zeliha Kelleci şu anda telefon hattımızda. Merhabalar efendim. Hale Hanım merhaba.
Merhabalar.
Evet, teşekkür ederiz.
Gerçekten önemli bir haber bu. Toplumdaki önemli meselelere işaret eden acı bir haber.
Evet, çok acı gerçekten.
Çünkü evet.
Biraz toplumun genel olarak geldiği noktada özellikle biraz belki gençlerden de bahsetmek gerekiyor.
Hı hı.
Yani bu intihar eden arka arkaya kişilerin şu anda bilmiyoruz kimler olduğunu, en azından bize yansıyan bir şey yok. Ama genel olarak toplumun psikolojisinde giderek artan bir sıkıntı ve maalesef çok da fazla tepkiyle yaklaşamadığımız bir takım haksızlıkları daima yutmak zorunda olduğumuz için de herhalde patlamaya hazır bazı öfkeler veya reaksiyonlar var diye yorumlayabiliriz. Ama tabii uzman olan sizsiniz. Siz bu konuyla ilgili neler söyleyeceksiniz? Toplumumuzun psikolojisi iyi mi?
Böyle belirsizliğin, güvensizliğin olduğu dönemlerde, keza ekonomik problemlerin, toplumsal sorunların da olduğu, insanların aslında geleceğe dair güvenlerini çok da hissedemedikleri, emeklerinin de belli açılardan karşılıklarını da alamadıklarını düşündükleri, böyle karanlık, belirsiz süreçler bazen bizi bir çıkış yolu olarak intihara götürebiliyor aslında. Bizim oradaki intihara götüren motivasyondaki baktığımız şey birazcık hani yaşamdan vazgeçmek değil de yaşamdan ümidi kaybetmek gibi bir yer olabiliyor. Haliyle de özellikle de gençlerde hakikaten ciddi bir artış söz konusu ve bu intihar sebeplerinin başlarından bir tanesi de aslında sosyoekonomik sebepler olarak görüyoruz. Bu da oldukça anlamlı bir noktada. Kolektif bir yerden aslında haliyle psikolojik bir travma sürecinden geçiyor oluyoruz. Hem yaşadığımız doğa olayları, hem ekonomik problemler, hem politik problemler. Zaten aslında hayatımızın her anı politik bir yerde.
Tabii.
Haliyle böyle çok da belirli olmayan, güven içermeyen süreçlerde bundan birey olarak da etkileniyoruz. Tabii intihara dair böyle bir ciddi şüphe varken, risk varken bir noktada da bizim burada önleyici süreçlere de başlamamız gerekiyor aslında. Özellikle hani devlet tarafında, sağlık tarafında bunun çok önemsenmesi de gerekiyor. Yani sadece insanlar intihara sürüklendiklerinde değil de intihara gelmeden önce de bir şeylerin yapılması ve insanlara aslında yaşamda tutunabilecekleri motivasyonlar verilebilmesi gerekiyor. Dezavantajlı grupların buralarda desteklenebilmesi gerekiyor. İntihar riski olan insanlara hem bireysel terapi desteğinin daha ulaşılabilir olması gerekiyor.
Oralarda takibin yapılması gerekiyor, sosyal kaynakların verilmesi gerekiyor. Ancak buralarda ülkece biraz aslında eksik gibi duruyoruz. Hâliyle de insanlar bir noktada intiharı belki dürtüsel de bir yerden aslında bir çözüm, bir kaçış olarak görebiliyorlar.
Evet.
Bu da tabii ki de bizi, geride kalanları da zorluyor aslında.
Hale Hanım, bu noktada
Çünkü bir dayanıklılık birazcık Hı hı, buyurun lütfen.
buyurun, buyurun bitirin lütfen cümlenizi, o araya girme ihtiyacı duydum. Mesela
Evet, burada, hani, demek istediğim kısaca, kolektif bir yerden aslında bir bağlılık olması, sadece bireysel değil, toplumca da aslında iyi oluşumuzun önemi var demek istemiştim.
evet.
Siz buyurun lütfen.
Yani intihar bir güdülenme sonucunda mı her zaman ortaya çıkar? Tabii yani bir matematiği yoktur bunun, insan davranışlarının elbette, bunu söylemek istemiyorum ama genelde biraz hani belli süreçlerde bir işareti var mıdır?
Hı hı.
Yani intihara meyilli kişilerin nedir gösterdikleri özellikler? Biraz bundan bahsedebilir miyiz? Burada özellikle iki kişinin bir saat aralıklarla intihar etmiş olması birbiriyle bağlantılı oldukları fikrini akla getiriyor.
Hı hı.
Sizin bu konudaki düşünceniz nedir acaba?
Hı hı. Tabii ki bazen intihar bireyler bu noktada aslında birden de karar verebilirler dürtüsel bir yerden. Burada belli patolojik durumları da sorgulayabiliyor oluyoruz. Ancak intihar bir noktada aslında adım adım geliyor oluyor. Yani bunun bir aşaması oluyor aslında. Herkes bir noktada işte şey diyebilir, ölsem de kurtulsam bir zorluk yaşadığında, değil mi?
Tabii diyoruz.
Böyle bir fantastik bir yerden.
Hep de söyledik bunu yani bazen.
Değil mi? Hakikaten böyle durumlar yaşayabiliyoruz. Bu böyle işin sanki böyle ilk masum ayağı gibi olabiliyor. Sonrasında yavaş yavaş ölme fikri gelmeye başlıyor bize. Sonrasında yavaş yavaş nasıl intihar edebilirim noktasına geliyoruz. Yani araçlar, işte ne bileyim kendimi asmalıyım, işte raylara mı atacağım kendimi? Bunları bir planlamaya başlıyoruz. Sadece zihinsel de olsa orada bir plan yapıyor oluyoruz aslında. Ardından da yavaş yavaş işte bir kollamaya başlıyoruz. İşte atıyorum kendimi asmaya karar verdiysem ip alabilirim mesela gibi. Yavaş yavaş aslında intihara doğru, biz eyleme doğru daha doğrusu ilerliyor oluyoruz. Yani bu genelde bir günde olan, ani olan bir şey olmuyor. Tabii ki de dediğiniz doğru. Tamamen bir çerçeveye, tek tip bir yere koyamayız. Dürtüsel de olabiliyor ama bizim gibi toplumlarda genellikle bu aslında O ölsem de kurtulsamlar yavaş yavaş daha iddialı, keskin şeylere dönüşmeye başlayabiliyor.
Maalesef. Yani bunları aslında geçiştirmemek lazım, değil mi? Yani bu tarz söylemleri olan kişileri yani öylesine söylüyordur canım diye bakmamalıyız herhalde, değil mi?
Evet. Evet.
Bunun bir sonra bir plana dönüşebileceğini akılda tutmakta yarar var.
Kesinlikle böyle olmamalı.
Peki arka arkaya iki intihar olması hani birbirini örneklemiş de olabilir mi?
Evet.
Yani bir kişi intihar etti, arkasından birisi daha onu görerek bunu örneklemiş de olabiliyor mu? Yani toplumda bu tarz şeyler olabiliyor mu? Mesela bir ara Boğaziçi Köprüsü'ne çıkıp intihar etmek modaydı, yani tabir yerindeyse, hoş bir tabir değil elbette ama sonra medya bu haberleri yapmayı bıraktı ve hakikaten intihar vakaları çok belirgin şekilde, çok bariz şekilde azaldı.
Hı hı.
Yani örnekler neyi teşkil ediyor toplumda? Örnek ne yaratıyor? Nasıl bir etki yaratıyor?
Bu kolektif taraf işte tam da bunu temsil ediyor. Tabii dediğiniz gibi bir de medya tarafının da burada önemli bir görevi var aslında. Çünkü intiharın güzellenmemesi, romantize edilmemesi çok önemli bir yerde.
Evet.
Haliyle bir noktada insanlara bir örnek teşkil edebildiği de oluyor. Özen tırnak içinde özendirebildiği de oluyor. Bu noktada işte o yüzden benzer yöntemler görebiliyoruz. O yüzden burada hani önleyici faktörlerden bir tanesi de belki özellikle medyaya ki günümüzde hani hem online platformlar hem kanallar, TV, internet üzerinden her yerden bunlara ulaşabiliyoruz, maruz kalıyoruz. Oralarda dilin, haberi sunuş tarzının belli bir düzlemde değişmesi gerekiyor ki orada bir koruyucu bir faktör, önleyici bir faktör oluşturabilelim aslında.
Evet. Tabii.
O yüzden medyaya da burada düşüyor.
Evet, işsizlik oranlarının çok yüksek olduğu bir ülkeyiz ve genç nüfusunda çok fazla sayıya sahip olduğu bir ülkeyiz.
Evet.
Aslında biraz daha hayata dair işte umutları beslememiz gereken bir zaman tabii ki gençlik. Ama geleceğe dair umut besleyemeyen insanlarda tabii ki yavaş yavaş gelen bir depresyon var. Özellikle işte evde oturan genç sayısının da artmasıyla birlikte.
Hı hı.
Siz ne önerirsiniz? Yani gençlerin biraz zamanlarını daha kaliteli hale getirebilmesi için neler yapılmalı? Ama biraz da tabii maliyetleri de gözeterek yani daha işte uygun fiyatlarla ya da çok kolaylıkla elde edebileceğimiz hizmetler var mı yararlanabileceğimiz bizim?
Bireysel terapi bu noktada tabii ki de bazen hani ekonomik olarak zorlayabiliyor ama aslında bu noktada da bilinmeyen bir sürü kaynak da var. Gerek işte belli derneklere başvurularak buradan yardım alınabiliyor. İşte süpervizyon gören terapist adayları da bu noktada uygun ücretli, sembolik ücretlerle destekler sunabiliyor. Aslında işte üniversitelerle temasa geçildiği takdirde, derneklerle temasa geçildiği takdirde aslında buralara çok güzel bir şekilde ulaşabilirler aslında.
Bu genelde yani Psikologlar Derneği, Psikiyatristler Derneği gibi dernekler, meslek kuruluşlarından mı bahsediyoruz?
Aynı şekilde bir
Hangi dernekler?
Çok daha çok hani meslek kuruluşları üzerinden de tabii ki bulunabilir ama bazen işte bu gençler için ya da belli sosyal dernekler STK'lar üzerinden de böyle iletişimler kurulabiliyor. Aynı zamanda kurumlar içerisinde de bu sorgulanabilir. Buralarda biz de tabii ki de burada bir genel olarak devletin de sunması gereken bir destek olması gerekiyor aslına bakarsanız ki ulaşılabilirlik sağlansın aslında.
Evet.
Sosyal destek, sosyal hizmetler hem de bireysel psikolojik danışmanlık süreçleri, oralarda destekler sunulabilsin. Maalesef ülkemizde biraz daha kısıtlı bir yerde. Ancak hani bu süreç bir yandan da kolektif bir süreç olduğu için sosyoekonomik bir yerden, yani daha temelden aslında bir değişime ihtiyaç var bu noktada ki tabandan yukarı doğru aslında herkese ulaşabilsin bu olumlu etki.
Doğru. Evet.
Nasıl ki hani olumsuz şeyler domino etkisi yapabiliyor, olumlu şeyler de yapabiliyor aslında.
Yapabiliyor tabii. Evet.
Sadece bir yerden başlamak gerekiyor.
Evet, bir de galiba hani spora yönelmek bu noktada çok önemli ya da başka hobilere yönelmek çok önemli. Ama bizde galiba ücretsiz yararlanabileceğimiz spor alanları da çok kısıtlı değil mi?
Hı hı.
Gençler bu anlamda da hep eve tıkılıyorlar. Bunun da bir etkisi olduğunu düşünüyorum açıkçası ben.
Evet, tabii bu umutsuzluk böyle depresif süreçlere yol açtığı zaman tabii bir her anlamda bir geri çekilme yaşayabiliyoruz. Böyle adeta kabuğumuza dönebiliyoruz. Bu da ne yapıyor aslında? İşleri daha da zorlaştıran bir yere gidiyor. O noktada evet, hani hareket etmek, o sinir sistemini yatıştırmak aslında çok kıymetli, bir hobiyle olabilir, sporla olabilir.
Evet.
Buraları destekliyor olmak gerçekten özellikle de şu anda yapılan çalışmalar gösteriyor ki eskiden hani beyne en zarar veren şey işte sigara derken şimdi hareketsizliğin mesela beynin depresif semptomları oldukça arttırıcı yerde olduğunu görebiliyoruz.
Evet.
O yüzden hani bu noktalarda gençlerin de özellikle hani intihar noktasında da en büyük riskte olan grup onlar. Onların da bu noktada çevrelerinde belediyeler aracılığıyla olabilir, STK'lar aracılığıyla olabilir. Oralarda sunulan imkanları mümkün olduğunca takip etmeleri, gerekirse de talep etmeleri, bu noktada bir vatandaş olarak haklarını kullanıp neler yapılabileceğiyle ilgili taleplerde bulunmaları, taleplerin takipçisi olmaları aslında olumlu anlamda hem kendilerine hem diğer gençlere anlamlı katkıda bulunacağını düşünüyorum.
Peki efendim. Hale Zeliha Kelleci, çok teşekkür ederiz efendim yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederim.